Merhaba değerli izleyiciler, sevgili öğrenci arkadaşlarım. Üniversite tercih sürecinde sizler için hazırladığımız, katkı sağlayacağını düşünerek hazırladığımız Benim Üniversitem adlı canlı yayın serisinde sıradaki konuğumuz İletişim Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Alaaddin Faruk Paksoy, değil mi hocam?
Evet.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, siz de iyisiniz.
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Hocam kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz bize?
Tabii öncelikle çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için. Hem rektörümüze hem size hem buradaki arkadaşlara.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben Doçent Doktor Alaaddin Paksoy, İletişim Bilimleri Fakültesi'nde dekan yardımcısı olarak çalışıyorum. Aynı zamanda fakültemizdeki basın ve yayın bölümünde öğretim üyesiyim.
Evet. Hocam o, hocam o zaman yavaş yavaş okula geçelim. Fakültemize geçelim. Fakültemizi tan- tanıtarak devam edelim. Sonra diğer sorularımı aktarmaya devam edeyim ben size.
Tabii Bizim fakültemiz bin dokuz yüz yetmiş iki yılında aslında Televizyon Eğitim Akademisi olarak ilk başta kuruldu.
Buyurun. Evet.
Sonrasında tabii ki bu Açık Öğretim Fakültesi'ne gelişmesiyle fakülte büyüdü ve ilk başta sinema televizyon bölümü, daha sonra diğer bölümler olmak üzere İletişim Bilimleri Fakültesi haline geldi. Burada önemli bir nokta şu fakültemizle ilgili. Türkiye'deki iletişim eğitiminin tarihiyle aslında çok alakalı. İletişim sözcüğünü ilk kez kullanan fakülte bizim fakültemiz. Hı. Çünkü daha önce Ankara'da, İstanbul'da köklü medya ve iletişim okulları var ama onların isimleri basın yayın yüksek okulları. İlk kez iletişim kelimesini bir fakülte adı olarak biz kullandık. Daha sonra bu Türkiye'deki diğer e, fakültelere yansıdı ve şu an hepsi iletişim fakültesi olarak anılıyor.
Evet. Hocam e, genel olarak bahsetmek gerekirse akademik bölümlerimizden bahsedelim biraz istiyorum ben. Biraz tanıtabilir misiniz bize, bölümler hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii bizim e, dört bölümümüz var.
Evet.
E, basın ve yayın bölümü, e, reklamcılık ve halkla ilişkiler bölümümüz, e, iletişim tasarımı yönetimi e, ve sinema televizyon bölümü olmak üzere dört bölümümüz var fakültemizde.
Evet.
E, biz e, öğrencilerimizi bir yıl hazırlık, İngilizce hazırlık programına alıyoruz ilk başta. E, çok ciddi bir hazırlık eğitiminden geçiyor öğrenciler. Daha sonra fakülteye başlıyorlar. E, fakültemizde eğitim dili yüzde yetmiş Türkçe, yüzde otuz İngilizce.
E, öğrencilerimizin gerçekten İngilizceyi üniversitedeyken öğrenmesini istiyoruz. Çünkü mezun olduktan sonra e, bu iş çok daha zorlaşıyor.
Evet.
E, o yüzden üniversitedeyken bu işi halletsinler istiyoruz. E, buradan da e, tercih yapacak arkadaşlar, öğrencilere çağrım olsun. E, o bir yılı kesinlikle bir kayıp olarak görmesinler. Çünkü İngilizce hazırlık eğitimi e, üniversitemizde çok ciddi ve onların gerçekten gelecekteki e, kariyer planlarına çok büyük katkıda bulunacak e, bir bir yıl olacak diye düşünüyorum. Aynı zamanda birazdan konuşuruz. Bunun e, Erasmus eğitimine de e, çok ciddi, önemli bir katkısı var.
Evet.
E, bunun haricinde fakültemizde başka bir önemli nokta e, çift anadal ve yan dal programları çok popüler bizde.
Evet.
Öğrencilerimiz farklı bölümlerde aynı anda okuyabilirler e, bizim fakültemizde öğrenciyken.
Hı hı. Çok güzel. Hocam peki eğitim olanaklarımız nelerdir? Laboratuvarlarımız, özel çalışma alanlarımız, tesislerimiz hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Evet, bu konuda e, çok şanslı fakülteyiz.
Hı hı.
E, kampüsümüzdeki en büyük binalardan bir tanesine biz sahibiz. E, çok ferah, çok geniş bir eğitim ortamımız var fakültemizde.
Evet.
E, farklı büyüklüklerde televizyon stüdyoları ve fotoğraf stüdyolarımız var. Onun haricinde e, dijital tasarım e, yapabilecekleri öğrencilerimizin bilgisayar laboratuvarlarımız var. E, yine kurgu odalarımız var. E, gerekli yazılımların ve bilgisayarların öğrencinin hizmetinde olduğu. E, amfiler, sınıflar, e, konferans salonları, e, son derece rahat bir ortamda eğitim veriyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam. Devam ediyoruz sorularımıza. E, staj ve mezuniyet, mezuniyet projelerimizden biraz bahsedelim istiyorum. Nelerdir hocam, nasıldır staj imkanlarımız?
Evet, e, ilk başta isterseniz mezuniyet projeleriyle kısaca bahsedeyim. E, her bölümde son sınıfta mutlaka bir proje e, temelli dersler öğrenciler alıyorlar.
Evet.
E, bu derslerde e, gazete, dergi tasarımı, e, haber üretimi, e, kısa film, belgesel e, çekiyorlar.
Hı hı.
Onun haricinde e, reklamcılıkla ilgili mesela e, halkla ilişkiler kampanyaları, e, reklam kampanyaları organize ediyorlar.
Evet.
Ve bunları bir takım çalışması halinde yapıyor öğrencilerimiz. Yine iletişim, tasarım ve yönetimiyle ilgili de e, proje dersi var.
Evet.
E, bu sayede öğrencilerimiz hem takım çalışmasına adapte oluyorlar. Bir yandan da e, üç yıl boyunca, dört yıl boyunca fakültede öğrendiklerini e, somutlaştırma şansına sahip oluyorlar.
Evet.
E, staj imkanlarına geldiğimizde e, fakültemizde staj zorunlu değil. Fakat biz öğrencileri staj yapmaları konusunda yönlendiriyoruz. Yani staj yapmalarını istiyoruz aslında fakülte olarak. Bu konuda e, son yıllarda mesela Cumhurbaşkanlığı'nın bir girişim var. Staj seferberliği başladı e, bu sene. E, buna ciddi bir katılım oldu fakültemiz öğrencileri tarafından. Onun haricinde e, yine e, fakültedeki akademisyen hocalarımızın yönlendirmesiyle, tavsiyesiyle e, özel sektörde staj yapan çok sayıda öğrencimiz var yaz tatillerinde.
Evet.
E, burada önemli bir nokta da şu, onu da belirtelim mutlaka.
Buyurun.
E, fakültemiz, üniversitemiz e, staj esnasında öğrencilerin e, stajda geçirdiği sürenin sigorta primini ödüyor. Bu da öğrencilerin e, profesyonel yaşamlarına adım atması için bir güzel bir başlangıç oluyor diye düşünüyorum.
Evet.
Onun haricinde tabii yurt dışında da staj yapmak isteyen öğrencilerimiz oluyor.
Hı hı.
Onlar için de Erasmus stajı programı var. E, bu da evet, ya bu staj hali birazdan eğitim e, e, programında konuşuruz.
Hı. Şimdi oraya değinecektim hocam. Hı hı.
Staj halinde Erasmus'un öğrencilerimiz e, çok farklı ülkelere gittiler.
Evet.
Son dört beş yıldır. Tabii bu pandemi sürecinde durdu şu an ama E, iki yıl önce mesela e, çok iyi şirketlerde Avrupa'nın farklı ülkelerinde staj yapan öğrencilerimiz oldu. Ve bunda öğrenciler uçak bileti masrafları, işte orada yaşam giderleri hepsi yine Erasmus hibesi olarak karşılanıyor.
Evet. Evet, o zaman hocam bu yurt dışı eğitim olanaklarını biraz daha açalım, genişletelim. E, nedir öğrencilerimizin yurt dışı eğitim olanakları?
Evet.
Nasıl, ne şekilde faydalanabilirler?
Evet, bu konuda biz çok iddialıyız. Fakülte olarak Erasmus öğrenci değişimi konusunda, hatta ben de ilk Erasmus öğrencilerden bir tanesiyim üniversite tarihinde.
Hmm, öyle mi?
Onunla da gurur duyuyorum her zaman. iki bin beş yılında Budapeşte'ye gitmiştim.
Hı hı.
E, fakültemize gerçekten hem öğrencilerin hem de hocaların bu konuda çok büyük motivasyonu var. E, hatta bugün gelmeden önce baktım, otuz yedi farklı Avrupa Üniversitesi ile bizim anlaşmamız var.
Evet.
Öğrencilerimiz bu üniversitelere gitme hakkına sahipler. E, hatta ilginç bir e, datada şu, veri şu olarak söyleyebilirim. E, iki sene önce, pandemiden önce e, fakültedeki bir bölümümüzden e, bir, sadece bir dönemde on sekiz öğrenci Erasmus'a gitti. Bu çok gerçekten ciddi bir rakam.
Hı hı.
Yani fakültedeki bölümlere baktığımızda genelde seksen doksan civarı kontenjan.
Evet.
E, o seksen kişi arasında neredeyse yirmi kişi Erasmus'a gitmiş.
Evet.
Demek ki toplam dört yıl hesaplarsak e, fakültedeki öğrencilerin yüzde yirmisi, yüzde yirmi beşi Erasmus e, öğrenci değişimi yapma hakkına sahip olacaklar. Erasmus öğrenci değişiminin katkısı nedir öğrencilerimize? Bu çok önemli. Bir kere burada hazırlık eğitimini al- alıyorlar biliyorsunuz. Daha sonra fakültede İngilizce eğitim var demiştik.
Evet.
Artık bunu gerçek hayatta kullanma şansı, yani yabancı dili pratik şansını yakalayacaklar ve oradaki üniversitedeki eğitim tabii ki.
Pratik şans yakalıyorlar. Evet.
Tabii Erasmus'un aslında esas amacı kültürel değişimdir. Yani öğrencilerimizin vizyonu genişlesin, farklı şeyleri görsünler, farklı ülkeleri görsünler ve farklı ülkelerden arkadaşlar edinsinler.
Evet.
E, bu anlamda biz bütün hocalar, e, öğrencilerimizi motive ediyoruz Erasmus yapmaları için.
E, tabii konu iletişim fakültesi ise bir adım öne çıkıyor.
Tabii, mutlaka, mutlaka.
Kültürlerle tanışmak çok önemli. Peki hocam tam kültüre değinmişken e, bölümünüzde organize edilen e, organizasyonlar, katılımı sağlanan organizasyonlar, uluslararası organizasyonlar var mıdır?
Evet, bununla ilgili bizim de e, gerçekten e, yıllardır yaptığımız çeşitli akademik etkinlikler var. İlk aklıma gelen mesela bu yıl on sekizincisini düzenleyeceğimiz e, Communication in the Millennium, yani yeni bir yılda iletişim Türkçesiyle e, sempozyumu.
Evet.
Akademik bir etkinlik bu. E, on sekiz yıldır fakültemizin e, liderliğinde bu etkinlik yapılıyor. Amerika'da partner üniversitelerimiz var. Onlarla ortak bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Onun haricinde yine altı yıldır e, Sağlık İletişimi Sempozyumu isimli bir akademik etkinliğimiz var. E, bu sempozyum sayesinde de çok sayıda Türkiye'de e, sağlık iletişimi alanında e, projeler ve akademik araştırmalar başladı.
Evet.
E, yine buna ek olarak şunu söyleyebilirim. E, Sinema ve Gençlik Kongresi var. üç yıldır fakültemizin organize ettiği. Ve e, yine eklememiz gereken tabii çok önemli Eskişehir için. Eskişehir kültür hayatı için çok önemli. Eskişehir Uluslararası Film Festivali.
Evet.
Yine bizim fakültemizin sinema televizyon bölümü başta olmak üzere e, liderliğinde yapılan e, bir etkinlik.
Evet.
E, geçen sene pandemiden dolayı olmamıştı ama bu sene hazırlıkların başladığını biliyorum.
Evet, çok güzel haber.
Tabii çok fazla etkinlikler var ama hepsini burada sayamayız. Bunlar başlıca etkinliklerimiz.
<laughs> Gerçekten de sayılmıyor, zaman yetmiyor. Gerçekten çok etkinlik var. Ben e, takip etmeye çok çalışıyorum açıkçası. E, hocam peki öğrencilerimiz bölümlerini okudu, yurt dışına gitti, kendilerini geliştirdi, döndüler. Burada dil eğitimlerini e, pratik yapmış şekilde döndüler. Kendilerine stajlarını yaptılar, deneyim kazandılar ve mezun oldular. E, onlara sağlanan iş imkanları nedir? Temel iş alanları nedir?
Evet, biz verdiğimiz eğitimin mutlaka sektörde bir karşılığı olmasını istiyoruz. O yüzden bizim ders programımız buna göre şekilleniyor.
Evet.
Hocalarımız bunun bilincinde.
Hı hı.
Ee, bakarsak şimdi mezunlarımıza çok farklı yerlere, gerçekten iyi yerlere gelmiş mezunlarımız var.
Evet.
Özel sektörde özellikle e, gazeteci olarak çalışan, haberci, haber sektöründe çalışanlar, e, yine belgesel sinema yönetmenleri var bizden mezun geçmişte.
Evet.
E, reklam ve halkla ilişkilerle ilgili reklam ajanslarında çalışan çok sayıda mezunumuz var. E, böyle baktığımızda e, aslında çok ciddi sayıda şu an Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi mezunu özellikle İstanbul'da sektörde çok ileri gelen şirketlerde yer alıyor. E, bunun haricinde tabii son yıllarda kamuda da çeşitli fırsatlar oluşmaya başladı İletişim mezunlarıyla ilgili. Mesela e, bu yıl ben İletişim Başkanlığı'nın e, ilanında görmüştüm. Yine çok sayıda İletişim Fakültesi mezunu e, işe alındı.
Evet.
O yüzden bu da artık yeni bir fırsat bence. Hem kamu hem özel sektör e, İletişim Fakültesi mezunları için e, bir fırsat şu an.
Evet, giderek genişliyor diyorsunuz. Peki hocam, sizin tavsiyeleriniz neler olur biriminizi tercih edecek öğrenci adaylarımız için?
Öğrenciler çok ciddi araştırsınlar. Çünkü bu meslek iletişim ve medya ile ilgili e, dallara baktığımızda gerçekten e, isteyerek yapılacak bir e, meslek bu.
Evet.
Eğer istemiyorlarsa bu mesleği gerçekleştirmeleri ve bu, bu konuda başarılı olmaları mümkün değil. Gerçekten istiyorlarsa bu mesleği tercih etsinler. E, benim tavsiyem mutlaka e, tercih edecekleri bölümlerin akademik sayfalarını incelesinler internetten. E, hangi akademisyenler var, onların C V'lerine, özgeçmişlerine baksınlar.
Evet.
Yine ders programlarına baksınlar. E, ne kadar seçmeli dersler, bu bence çok önemli. Çünkü öğrenci kendi yolunu kendi çizecek bir süre sonra.
Evet.
O seçmeli derslerden e, kendi kariyerini oluşturacak. Buna da mutlaka bakmaları bence çok önemli. Eğer bunu yaparlarsa çok daha başarılı bir bence e, tercih dönemi olmuş olur.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz öğrenci arkadaşlarımızın adına ve son soruya geçiyoruz. Bugünkü son sorumuz da e, özellikle il dışından gelecek, yani Eskişehir dışından gelecek öğrenci adaylara Anadolu Üniversitesi'nin sunduğu fırsatlar nelerdir? Bu konu hakkında neler söylersiniz bize?
Evet, benim ilk aklıma aslında başarı bursları geliyor. Ee, belki diğer hocalarımız da bahsetmiştir. Ee, geçtiğimiz yıl başlamıştı. Rektörümüz tarafından biliyorsunuz başlatılmıştı. Ee, başarı burslarını incelesinler. Ee, web sitemizde bununla ilgili duyuru var. Hatta özellikle şehir dışından gelen arkadaşlar için konaklama imkanı da olduğu için eğer e, puanları yetiyorsa bence çok güzel bir fırsat bu. E, onun haricinde e, Eskişehir bir öğrenci şehri biliyorsunuz. Bunu hepimiz kabul ediyoruz.
Evet. Evet.
E, o anlamda baktığımızda e, Eskişehir'i ben mutlaka seveceklerini, beğeneceklerini düşünüyorum. E, biz, biz bir kampüs üniversitesiyiz. Bu da çok bence önemli.
Evet.
E, kampüsümüz Türkiye'deki en iyi kampüslerden bir tanesi. O yüzden bence öğrenci arkadaşlar, Eskişehir'i hiç görmeyenler, hiç tereddüt etmesinler. E, geldiklerinde e, bu şehri çok sevecekler ve çok güzel anılarla e, bence buradan mezun olacaklar.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Benim Üniversitem canlı yayın serisine devam edeceğiz. Bizi takipte kalın lütfen. İletişim Bilimleri Fakültesi, değil mi hocam? E, Alaaddin Faruk Paksoy, doçent doktor bizimle beraber oldu. Ona tekrar çok teşekkür ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir yere ayrılmayın. Teşekkürler.